Evet, İsmail kardeşimden, eski bağlamaçımdan, bağla, <laughs> bağlamaçımdan.
Abi ben aslında burada herkesin eski bağlamacısıyım. Yavuz abiye de çaldım, Niran Hanım'a da çaldım.
Beraber de çalıştık.
Allah Allah.
Aynen öyle. Hatta beni ilk televizyon programına çıkaran Gülay'dır. Ee, doksan yedi yılında, evet.
on yedi yaşındaydı daha o zaman.
on yedi.
on yedi yaşındaydım.
Sen o zaman o zaman tür, türkü mü söylüyordun Gülay?
E, halk müziği programı yapıyordum. Eski B R T
Ne?
Damlalar.
televizyonu varken Damlalar diye bir türkü programı yapmıştım.
Damlalar. Ay.
O zaman alanında tek, yani ilkti belki de o program, böyle
Orada çağırdım.
Efsane, her bölümünü izliyordum inan.
hani Türkleri modernize de edilerek
Kesinlikle çok güzel.
Yani İsmail her ipte oynamışsan oğlum.
söylendiği ilk program.
Yani herkese çaldım sayılır abi.
Her benim ben değil yani her ipte oynamışsan.
Estağfurullah abi. Size çalmak çok ayrı bir cesaret istiyor. Çünkü
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Öyle.
e, yani söyleyecek bir şey yok. O.
Ya ben kimi istemedim bak bak. Bana motor Ali'yi getirdiler. Sen Nur dedim ki bak, dedi ki bu. Dedim bunu hemen koyuyorsun. Niye niye dedi dede? Dedim abi bilmiyor çalmak bilmiyor. Abi tırr tırr. Sonra on sene çalıştık. Özür dilerim Ali. Affedersin.
Evet.
Senin kıymeti o zaman bilmemişim. Gözlerinden öperim Ali. Bu gece yemeğe yok.
İbrahim abi, İbrahim abi. <laughs> İsmail divan getirmiş, birazdan yatak döşek olacağız.
Evet.
<laughs> Allah'a emanetiz.
on tane bir, bir kamyon saz getirmiş, bir kamyon. Başım sırayla getirecek. Bu eti kaç?
<laughs> Var var, olmaz mı?
Bu meydan bütün sazların dedesi.